Görüyorsunuz. Videoları atıyorlar. Karpuzu şu parmağınla vuruyorlar, çatlıyor değil mi? Şimdi kendi karpuzumuzu vuracağız bakalım. Parmağımızla çatlayacak mı? Herkes iyi baksın. Evet, kamerayı döndüremiyoruz. Ama şöyle çeksek. Çekiyor mu? Çeker. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bismillah. Allahu Ekber diyeceğiz şimdi. Hani karpuzumuzu çekiyor mu bu? Evet. Karpuzumuzu çekiyoruz. Şöyle yatıralım. Bakalım vuracağız. Bir seferde kırılacak mı? Evet. Bir seferde bakın karpuz nereye kadar gitti. Bak. Kendi kendine ayrıldı. Görüyorsunuz karpuz bir seferde ta nerelere kadar gitti bak. Bir vuruşta ta nereye gitti. Bir de buradan vuralım bakalım gidecek mi? Evet. Buradan da çatlayıverdi. Karpuzlarımız çok güzel Allah'ın izniyle. Gördünüz. Şimdi bu karpuzumuzu kesiyoruz. Ve harika. Çok güzel karpuzumuz. İnşallah nefsiniz çekmez. Zaten ne çekiyorsak bu nefsimizin elinden çekiyoruz. O nefis bizi öyle bir hale getiriyor ki, bakın, öyle bir hallere getiriyor ki, göster diyor. İlla bu karpuzu göster diyor. Bakın. Affedin beni.